Merhabalar, ben Tayyar Işık Saçan. Al Sana İşte bugün yine çok değerli bir hanımefendi ağırlayacağım. Binnur Şen Savaşçı. Binnur Hanım'ın kart vizitinde sadece tasarımcı diye geçiyor ama şimdi öyle şeyler anlatacak ki ben yayına girmeden hayranlıkla dinledim. O yüzden siz de bütün bantı seyrettiğinizde ne demek istediğimi iyi anlayacaksınız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya dinlediklerimden yola çıktıktan sonra sadece tasarımcı demek hani e, böyle çok böyle minnacık bir şey gibi kalacak. Öncelikle hoş geldiniz. E, neler yapıyoruz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Çok değerli bir markanız var, Monvue. Ne demek?
Evet. Ee, Fransızca kökenli bir kelime aslında ama anlamını beğendiğim için kullandım. Benim görüşüm demek. Tamamen herhangi bir olaya ya da bir nesneye bakış açısı her zaman kişiseldir. Baktığınız kadar anlarsınız, anlattığınız kadar anlarsınız. O yüzden anlamını çok sevdiğim için bu ismi koydum. Logosuyla da bütünleştirdim. Logosunu o yüzden parmak izi yaptım.
Çünkü herkesin parmak izi kendine, şahsına münhasır, değil mi?
Kesinlikle öyle. Hem e, bakış açısı, algılama şeklimiz tamamen kişiye özel. İstediğimiz kadar anlatalım, dinleyelim. Baktığımız ve dinlediğimiz kadarızdır aslında. Bu yüzden bu markaya bu ismi çok yakıştırdım. Ve parmak izini de o yüzden logo olarak kullanmak istedim. Tamamen özel.
Şimdi sayfanızı gezdiğimde böyle içim ısındı. Pırıl, <laughs> yaz uçuşan renkler, e, pareolar, e, şile bezi, e, üst e, aksesuarlar, iç giyimler, her şey e, ardı ardına böyle renkler de efsane. E, çok şık renkler. Tamamen e, hanım ağırlıklı sanıyorum, değil mi? Bayanlara hitap eden bir marka.
Bu marka yola çıkarken evet plaj giyim ve bayan ağırlıklı olarak çıktı ama e, tabii ki gelişmek zorundayız, değişmek zorundayız.
Hı hı.
E, iki bin yirmi üç yirmi dört koleksiyonuna bir farklılık ekleyip erkekleri de dahil edeceğim. Ev giyimiyle başlıyorum buna.
Hı hı.
Artık çağımızda e, giyim, ev giyimi ve iç giyim bir bütünleşme haline dönüştü. O yüzden rahat giyinmeyi seviyoruz bizler evde. Şile bezini ev grubunda kullanabilmek çok büyük bir rahatlık aslında. Hem sağlık açısından hem kullanım, yıkama birçok anlamda çok daha rahat. Hem erkekler çok rahat edecek <laughs> bunda eminim. Hem de bayanlar.
Bu şekilde.
Şimdi şile bezinde klasik beyaz ve e, ne diyoruz? Kirli bej mi diyoruz ona?
Evet, krev, yıkama.
Değil mi? Ama bunun, bunun dışında sayfanızda dediğim gibi cıvıl cıvıl bir sürü renk var. Renk. E...
Ya evet, aslında boyayabiliyoruz ama ben e, bu markanın temel ana renk grubu olsun istedim.
Hı hı.
Ve doğayı hedef aldım. Doğa dönüşebiliyor, değişebiliyor, gelişebiliyor. Ve o değişimi mevsimlerle nasıl yaşıyorsa ben de bu markada renklerle onu yaşatmak istedim aslında. İlk ana renklerim tabii ki doğal tonlar. Ama bu doğal tonların içerisine o renkler girmeli. Nasıl bir yaprak yeşilse çiçeği mor açabiliyorsa bu doğal tonların arasına renkleri ekleyebilmeliyiz diye düşündüm. Ve bunları genellikle aksesuarlarla yapmaya çalıştım. Ee, iğne oyaları olsun, dantellerimiz olsun hep eklemeye çalıştım bunlara da renk verdim açıkçası.
Şimdi e, plaj dediniz ya. Şimdi terlik, e, şort, üst, iç, e, baş, bonez falan böyle yani kocaman bir yelpaze.
Çok çok geniş.
E, tamamını kapsayan bir e, şey mi, çalışma mı yaptığımız yoksa
E, şöyle söyleyeyim, yok tamamı tabii ki mümkün değil. Çünkü e, saydığınız ürünlerin arasında Saraciye grubu da var. E, bu çok başka bir sektör. Ama işbirlikleri yapılabilir, niye olmasın, tabii ki olur. Ama benim başlangıç noktam dış giyim. Ama bu sene e, aksesuar grubu olarak çanta, işte keseler, bandanalar, daha basit, daha kullanımı kolay ergonomik aksesuar gruplarını tabii ki ekliyorum. E, bunları plaj çantalarıyla bütünleyeceğiz bu sene. Sadece sanırım işte ağır şapkalar ve ayakkabı terlik grupları şu an için mevcut değil.
erkekler için neler hazırlıyorsunuz?
Erkekler için ev giyimiyle başladım.
Ev giyimiyle başlıyoruz.
Ev giyimiyle başladım. İşte pantolonlar, bermudalar, şortlar, tunik ve gömlekler. Ama biraz da böyle kaftan tarzı, sabahları rahat giyilebilecek, plajda rahat giyilebilecek, biraz kültürümüze uygun e, ürünler tasarlayacağım. Başladık biz çalışmalara ekibimle beraber. E, umarım iyi bir erkek koleksiyonu çıkar. Çünkü kadınlar için her şey var. Fazla fazla her şey var ama erkekler biraz daha kısıtlı, çok kısıtlı.
Sınırlı değil mi?
Çok kısıtlı ve sınırlı. Ama bu biraz da kültürümüzden kaynaklanıyor sanırım. Erkeklerin standart giyim tarzı ve aksesuarı çok belirgin, çok net.
O şeyi alışılageldiğimiz kalıbı kıracak mısınız erkeklerde?
Ya ben kırmaya çalışırım da <laughs> erkekler bunu ne kadar kabullenir ya da hangi kesim ne kadar kabullenir bilmiyorum. Tabii ki ben kültürümüzün dışına da çok çıkmak istemiyorum. Ee, oturmuş bir benlik var, oturmuş bir alışkanlıklar var. Ne kadar modern dediğimiz erkek e, tipleri bulunsa da yine bir o ataerkilliğimiz var.
Klasik yapıyı bozmayalım diyorsunuz.
Bozmuyoruz. Bozmak için uğraşılıyor. Ben yurt dışındaki giyim markalarına bakıyorum erkek konusunda. Ee, öyle detaylar, oynamalar var ki ben onu e, Türkiye'de bir sahile gittiğimde bir erkeğin üzerinde kaç kişi de görmüşümdür bilmiyorum. Ya bu biraz da kültürümüzün kabullenmesiyle alakalı bir şey.
Coğrafyayla da alakalı değil mi?
Tabii ki bunu çok aşamayız. Sonuçta biz ne kadar yaratıcılığımızı kullansak da, farklılık yaratmaya çalışsak da belli bir kültürümüz var ve bu işin sonunda bir de ticaretimiz var sürdürebilmemiz için.
Muhakkak.
Onu çok bozmamak gerektiğini düşünüyorum. Çok farklı bir şey yapıp da sıra dışı bir şeyle ilerletememek kırıcı olur herhalde bir tasarımcı için de, moda sektörü için de kırıcı olur diye düşünüyorum.
Biraz önce ekipten bahsettiniz.
Farklılıkların sınırını bilmek lazım.
Ekibim dediniz. Ee, nasıl bir e, takım var? Kaç kişi? E, arka taraftaki e, kadro sizle beraber yürüyen e, çoğunluğu hanım mı?
Şöyle söyleyeyim, geneli hanım. Şimdi sizin karşınızda bunu söylemek biraz e, zor olacak ama e, şöyle, ben aslında kadın istihdamına dayalı bir şeyler yapabilmek adına bu yola çıktığım için e, erkekleri biraz ekarte ettim sanırım.
Geneli hanım. <laughs>
Ama e, kısmen de bir iki kişi var erkek olarak.
Hı hı.
Geneli bayan.
Bayanlardan.
Tasarımını zaten ben yapıyorum. Ee, üretim aşaması, numune aşaması, aksesuarların tasarımı. Bunları yaparken kadınlardan çok destek alıyorum. Hatta bu markada geçen sene ilk koleksiyonumuzu çıkarırken annem ve komşularla bu yola çıktık. <laughs> Onlarla, onlar çok e, pratik ve zekiler aslında. Onların yaptıklarını ben e, eğitim ve deneyimimle bütünleştirdiğimde çok güzel şeyler çıktı. Ve ben böyle ilerlemeye karar verdim.
Sandıklar mı açtınız? Ne yaptınız?
Sandıkları da açtırdım.
Ne kirli çıkılırlar, neler vardır?
Onların çok güzel şeyler var. Ben bu markada aslında biraz kadınları öne çıkarmak istiyorum. Kadınların gücünün farkına varmasını istiyorum. Kadınların bir işe yaradıklarını hissetmelerini istiyorum aslında.
Ne kadar güzel ya.
Ya ev hanımı deyip kültürümüzde çok basite indirgeniyor bu ifadeyle.
Aslında meslek gruplarına baktığımızda o kadar ağır işçiler ki. Benim annem de ev hanımı, komşularımız da öyle. Ama bizim yapamadığımız birçok şeyi o kadar güzel yapıyorlar ki. Belki zamanın koşullarında fırsat verilmediği için, belki yönlendirilmedikleri için. Ben onların bir tane iğne oyasını bir kolyeye ya da bir halhala dönüştürebildiğim zaman onların mutluluğunu da görüyorum. Onlar da bu sefer kendi yaptıklarını beğeniyorlar. Sadece atıyorum yemenilerini takıp tarlaya giderlerken şu an ben o yemenileri ve tülbentleri kemere dönüştürdüm. Yani şile bezinden kimonoyu yapıp kimonoda onların o yemenilerini kemer olarak kullanıyorum. Onların oturup vakit geçirmek için yaptıkları iğne oyaları çok çok güzel.
Aslında bu söyle, bu söylediğiniz kültürel anlamda da çok muhteşem bir şey.
Yani kültürümüz çok güzel aslında bizim. Biz devamlı modernliği, batılılaşma gibi başka ülkelere, başka insanlara özenmek gibi algılıyoruz. Kelimeleri belki de kendimiz basitleştiriyoruz ama bizim kültürümüz çok güzel. Tabii ki her kültürün kendine has özellikleri ve güzellikleri muhakkak var.
Muhakkak.
Ama bizim kültürümüz geçmişten beri çok fazla medeniyeti de içinde barındırdığı için bu birbirinden etkilenmeleri medeniyetlerin çok güzel şeyler ortaya çıkarmışlar. Zamanında meslek ya da iş olarak görülmeyen her şeyi ben şu an ürüne dönüştürmeye çalışıyorum. Aslında bu ekibin başı kadınlar, ben değilim. Evet, ben bir eğitim aldım, bir yola çıktım, bir deneyimimi kullanıyorum. Belki yeteneğimi kullanıyorum. Ama o yeteneğin arkasında eski kadınlarımızın o kadar güzel pratik zekalarını aslında ekliyorum markaya ki çok daha güzel şeyler çıkıyor. Bundan birkaç sene öncesine kadar baskılar, nakışlar, danteller, ev giyiminden, ev tekstilinden moda giyimine kadar çok fazla ön plandaydı. Herkes ne baskı tasarımı yapacağını şaşırıyordu. Teknoloji işin içine girdi. E, dijital baskılar, transfer baskı vesaire böyle birçok şey değişti, gelişti. Ama bu curcunanın içerisinde artık ben ben yoruldum sanırım biraz da. Ee, yirmi beş senedir bu işin içerisindeyim.
O yüzden sordum.
Biraz sadeleşmek, biraz minimalistleşmek, modernliği karmaşayla değil de kültürle ortaya koyabilmeyi belki hedef edindim. Bu yüzden Bu kültürümüzden gelen hem pamuk hem e, el becerisi eğitimle birleşti aslında bu markada. Benim aldığım eğitim annelerimizin ve komşularımızın, bizden bir önceki neslin becerisi benim eğitim ve deneyimimle birleşti diyebiliriz bu markada.
Peki e, sadece yurt içi ağırlıklı mı çalışıyorsunuz? E, bir kol e, bunların e, sadece biz bilmeyelim canım. Onlar da görsünler bakın bizde neler var diye. Biz hayran hayran onlarınkine bakıyoruz ya.
Şöyle, <laughs> şöyle söyleyeyim.
Onlar da bir hayran hayran bizimkilere baksınlar.
Tabii ki projelerim var. Çok da istiyorum. Özellikle bir Türk olarak, bir kadın olarak, bir Türk tasarımcı olarak dünyaya açılmayı çok isterim. Ee, tabii ki bunun için zaman ve koşullar gerekecektir. Ben aslında bir bebek daha bu marka.
Kaç yıl oldu?
Ee, bu sektörün içerisinde iki bin yılından beri bir fiil faaliyet gösteriyorum ama bu marka ve bu isim e, bir buçuk iki sene kadar oldu.
Hı hı.
Ona rağmen iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Çünkü ilk tek başıma başladım. İlk koleksiyonu tek başıma çıkardım. Ee, çok yoğun bir süreçti. Ee, ama şöyle söyleyeyim, çok kısa bir sürede işte katalog çekimleri, üretim aşaması, numune aşaması, tanıtımlar, reklamlar derken çok kısa bir sürede e, konsept bir iki mağazada başladım. Yaz sonuna doğru birkaç tane daha eklendi. E, birkaç ay sonra işte yurt dışından bir iki firmadan teklif geldi. Ama tabii bunun hem prosedürü farklı, hem satış odağı farklı, tasarım odağı farklı. O yüzden bunları biraz daha e, dikte etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben bu markayı, bu modelleri bu markada ilerletmek istiyorum. Bir başka etiketle, bir başka markayla bunu yurt dışına çıkarmamın hiçbir anlamı yok.
Hı. Anlamı yok.
O yüzden bunun için belki biraz daha yorulacağım. Ama bir gün olacağına inanıyorum ben.
Binnur Hanım, şeyi merak ettim ya. Ee, bir şeyi tasarladınız ve ortaya çıkartmak üzere yola çıktınız. Ya bir buçuk yıllık bir markadan bahsediyoruz. Her şey hazırlandı ve yaptıklarınıza şöyle baktığınızda ne hissettiniz?
Ya böyle
Ortaya çıkanlar sizde nasıl bir duygu yaratıyor?
çok severek izledim. Askıya astım onları. Çok böyle severek baktım. Ama bir süre sonra duruyorsunuz. Yani bu tasarımcı mantığı sanırım. Bir şeyi böyle çok sık gördüğünüzde görsel hafızamız bizim çok yüksek ve geniş. O yüzden Ee, herkese çok farklı gelen bize çok sıradan gelebiliyor zaman zaman. Bir süre sonra ya diyorum ben bunu yapabildim. Bu hemen de çıktı. Bu çok basit bir şey herhalde gibi yorumluyorum.
Bir tık üstünü deneyeyim.
Kendi yaptıklarımı. Başka bir şey deneyeyim, onu deneyeyim. Yaptığım her şey bana aslında normal geliyor. Bu biraz gelişime açık olduğumuz için bizim, ben dokuz Eylül Güzel Sanatlar mezunuyum. Bizim bölümdeki birçok kişi bunu hisseder. Yaptığımız her şey bize çok basit gelir. Onu sonuçlandırdığımız için. Ee, ama bir başkasından bir övgü duymak, ya bu nasıl olmuş, eline sağlık gibi cümlelerle hiç beklemediğiniz insanlardan tepkiler aldığınız zaman aslında o mutluluğu hissediyorsunuz. Siz yapıp karşıya koyduğunuzda o mutluluğu hissetmiyorsunuz. Aldığınız tepki doyuyoruz.
İçindeyken doyuyor musunuz acaba o duyguya, değil mi? O duyguya doyuyorsunuz.
Kesinlikle doyuyoruz. Çünkü ben onu zaten ilk önce zihnimde tasarlıyorum, çiziyorum, yapıyorum, dikiyorum, bitiriyorum ben onu kafamda, bir de giydiriyorum. Ben onu hayalimde ve içimde bitirdikten sonra o nesnel bir hale dönüşüyor. O yüzden doyuyorum.
Şarkı sözü yazarları falan der yani böyle bir, bir ilham geldi. Bir akşam üzeri bakıyordum böyle boş. Sizde de öyle mi bir duygu mu oluşuyor mesela? Bir anda ne bileyim renkler...
Gerçekten öyle ama. Gerçekten öyle. Senelerce bu eğitimi alırken o renklerle günlerce uğraşıyorsunuz. Bir noktadan sonra artık onlar size bisiklet kullanmak gibi, araba kullanmak gibi bazı hareketleri refleks dışı yapmaya başlıyorsunuz. Bazı gördüğünüz nesneleri ve objeleri refleks dışı hafızaya alıyorsunuz. Ve bir anda alanınız neyse aslında ona hep odaklı yaşıyorsunuz farkında olmadan. Ben şu arkanızdaki panoya baktığımda yıldızları gördüğümde direkt işte raportlamasını düşünüyorum. Kaç köşesi olduğunu hemen görüyorum. Çok başka bir gözle biz bakıyoruz. Ve bu bilinçaltına öyle bir yerleşiyor ki hayatı o gözle gördüğünüz anda televizyon izlerken bir anda aklınıza gördüğünüz bir şeyde bir bluz modeli geliyor. A, bu bunun bağlamasını böyle yapmış ama bunu şuradan dikseydi böyle olurdu gibi hemen oturup karalıyorsunuz.
Hmm.
Çok başka şekilde geliyor. Dedikleri gerçekten doğru. İlham herhalde bu demek. <laughs> Tam bir ifadesini bulamıyorum ama görsel algımız ve hafızamızla biz zaten bunu sürekli yaşıyoruz. Farkında olmadan yaşıyoruz. Ve o bir anda çıkıyor. Bazen günlerce de hiçbir şey yapamazsınız.
Şimdi bir kış sezonu ortasındayız ama e, <laughs> <laughs> Hep siz mevsimleri ters yaşarsınız doğal olarak, değil mi?
Yaz çalışıyorum.
Kışın yazı, yazın da kışı mecbur, mecburen öyle olmak zorunda.
Öyle yaşıyoruz. Öyle yaşıyoruz.
Yazı neler bekliyor bizi?
Ama öyle yaşadığımız için de o enerjimizi hiç kaybetmiyoruz. O moda renkleri sürekli o e, natürellerin arasına karıştırmak o bizde hep bir heyecan bırakıyor.
Heyecan yaratıyor.
O heyecanla zaten yazı kış, kışı yaz olarak rahatça yaşayıp yaratabiliyoruz.
Peki iki bin yirmi üç yazında renkler, e, şimdiden e, sizin e, hayata geçirmeye çalıştıklarınız üzerinde neler var? En, en ağırlıklı neye çalışacaksınız? Sizin kafanızdaki favori ne?
Şöyle söyleyeyim, e, iki bin yirmi üç ve yirmi dörtte çok canlı ve çok güzel renkler var. İşte sarının tonları, fuşya ve pembenin tonları, özellikle mor, lacivert morlar çok ön planda ve en çok yeşilin her tonu çok e, revaçta olacak iki sezon birden. Ama ben tabii ki her tasarımcı tüm renkleri kullanmak zorunda değil. Bizler ürünlerimize göre ve e, temalarımıza göre renkleri belirleriz. Ama bir markada ana tema olmalı. Nasıl herhangi bir markaya gittiğinizde, aa bu X firmanın malı kesin, etiketi bile görmeden ifade edebilir.
Bunun diyoruz.
Bu markalaşmak aslında. Monview'nun da temel renkleri toprak tonları. Bejin, kremin tonları, kahvenin ve hardalın tüm tonları. Ee, o toprakta, o bir deniz kabuğunda görebildiğiniz her ton aslında Monview'nun renkleri. Bu temel renklerin arasında bu sene patlayacak olan ve Monview'u bir önceki sezondan daha farklı kılacak olan çok güzel fuşya, e, saksı mavileri ve hardal tonları mevcut. Bunların neon renkleri değil ama doğal tonlarıyla, o matlıkla, o canlılık çok iç içe geçmiş bir şekilde göreceğiz.
Ee, sanıyorum herhalde sosyal medya üzerinden ağırlıklı ulaşabiliyorlar. Bir, kendinize ait bir sayfanız var.
Web, kendi web sitemiz mevcut. Oradan online satışımız da mevcut. Ee, satış noktalarımız evet Instagram üzerinden belirtiyoruz. Ee, ben Monview daha çok konsept mağazalara hitap ediyor aslında. O yüzden e, yazlık mekanlarımızda, yazlık bölgelerimizde konsept mağazalarla işbirliği içerisindeyiz.
Her bölgede tek bir firmayla çalışmayı hedef edindik. Bu hem benim için hem diğer firmalar için daha e, rahatsız etmeyen bir durum yaratıyor. O yüzden her bölgede birer firma konsept mağazayla anlaşmamız mevcut. Ama kendi tek satışımız kendi web sayfam üzerinden. Instagram satışım yok.
Yok.
Instagram sayfası zaten tabii tabii var.
Ama Instagram'da web sayfasına bağlantı var. Tamam.
Tabii ki var. Direkt yönlendiriyor zaten. Artık diz-, dijitalleşen bir dünyada olduğumuz için Instagram, LinkedIn, Twitter vesaire olmadan olmuyor.
Olmuyor maalesef.
Bir şekilde artık satış ve pazarlama da dijitalleşti.
Binnur Hanım, peki bu büyümeyi gerektirmiyor mu?
O yüzden olmak zorundayız.
Çok şey değil mi? Yani bir taraftan da bir e, dijital kadroda, bu taraftan da bir satış kadrosu, değil mi?
Evet, satış kadrom da bayan.
Onlar da bayanlar.
<laughs> Sosyal medyamı düzenleyen e, bayan iki arkadaş. E, çok güzel ilgileniyorlar. İlk siteyi yaptıklarında onlar da çok sevdiler hikayeyi. Ve herkesten de çok olumlu tepkiler aldım. İnşallah onlarla yine devam edeceğiz. Sadece katalog çekimlerimi erkek e, gerçekleştirmişti. Ekibi sormuştunuz ya. E, o da çok severek çekti. Çok güzel pozlar yakaladık.
Bayıldım e, şeyiniz, e, Instagram sayfanız gerçekten çok iç açıcı ve e, şeyde e, tarz olarak da bir hep şeye bakarım.
Çok teşekkür ederim.
Bütünlük meselesi e, gerçekten e, şey, zincirleme e, paylaşımlar.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ürünler de onu ifade ediyor. Yani şile bezini farklı kullanabilmek, sadeliğin içerisinde minicik bir ayrıntıyla yaratıcılık yakalayabilmek e, herkesin hoşuna gitti, ilgi gördü. Umarım bu seneki koleksiyonda da bu şekilde devam ederiz. Göreceğiz.
Peki e, dediler ki ya Binnur Hanım biz bir yer yapacağız e, ama size ihtiyacımız var bizim burası için. E, sizin oraya harcayacak bir enerjiniz, zamanınız var.
Var. Var, şöyle söyleyeyim. Evet, ben kendi markamı yapıyorum ama ben senelerce e, birçok firmanın koleksiyonlarını hazırladım. Hatta son beş altı sene dışarıdan destek verip birkaç firmanın koleksiyonunu yürüttüm. Bu koleksiyon sırf tasarım anlamında değil. Etiket tasarımından tutun, boyahanedeki renk çalışmasına kadar, paketlemesine, paket ölçülerine kadar tüm işin konseptiyle takip edebilmek adına Şu anda da zaten birkaç firmaya marka dışında danışmanlık yapıyorum.
Danışmanlık yapıyorsunuz.
Hem firma içeriğimde var hem ben zaten bu işi seviyorum. Bu markayla birebir her şeyle uğraşınca evet yorucu gibi geliyor. Ama bir anda böyle sizin e, ifade ettiğiniz gibi bir teklif geldiğinde bambaşka bir enerjiye dönüşüyorsunuz. Bir başkasına bir şey katma düşüncesiyle o yola çıkıyorsunuz. O enerji tekrar geliyor.
Tekrar geri geliyor.
Aynı şeyle uğraşınca enerji tükeniyor. Ya ben ya da öyle hissediyorum, öyle yaşıyorum. O yüzden firmalara koleksiyon çalışmalarımız, arada e, özel dikimler, haute couture teklifler geliyor. Onlara vakit ayırabiliyorum. E, kız kardeşim tarafından destekleniyorum. O da bir grafik tasarımcısı. Yani ben böyle kadınlarla arada bir iki erkek arkadaşımızla bu ekibi büyütüp sürdürmeye devam ediyoruz.
Efendim, Monvue markası yaratıcısı, tasarımcı Binnur Şen Savaşçı konuğumuzdu bugün. Instagram hesabını takip ederseniz benim gibi siz de mutlaka hayran kalacaksınız. Bir başka programda bir başka değerli konukla karşınızda olmak üzere. Allah'a ısmarladık.